Hangisi daha disiplinli? Hangisi daha eğlenceli? Hangisine ders vermek daha kolay? Hangisi parayı daha çok sever? Hangisi daha cömert? Hangisi daha basit anlatır? Hangisi daha komik? Hangisi daha çok şey ısmarlar? Hangisi daha çok ödev verir? Hangisi daha çok faaliyet yapar? Hangisi dersi daha çok uzatır? Hangisi sosyal medyayı daha çok sever? Hangisi daha çok video çeker? Hangisi daha çok soru sorar? Hangisinin sesi daha güzel?